6 adet kalın kabuklu portakal turuncu kısımlarını rendeliyorum. Dilimler halinde portakaldan ayırıyorum kabukları. Acı suyunu atması için sık aralıklarla suyunu değiştireceğim. Bir gün boyunca yaklaşık 8-10 defa bu şekilde suyunu değiştirerek acısını atmasını sağladım. Bu aşamada ben tadına baktım. Portakalın acısı tamamen gitmiş. Her bir kürdana 2 dilim portakal kabuğunu saplıyorum. Yine yayvanca bir tencerenin içerisine 4 su bardağı toz şekerini aldım. Üzerine 1 su bardağı su, 1 su bardağı taze sıkılmış portakal suyu ekledim. Yarım silme çay kaşığı tereyağı ekliyorum. Portakal kabuklarını ekliyorum. Ocaktan almaya yakın 1 silme çay kaşığı limon tuzu ve 1 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyorum ve karıştırıyorum. Yaklaşık 50 dakika kadar kısa yakın orta ateşte kaynattım.